Evli adamın peşinden mi koşuyor?
Herhalde, ne sandın?
Ay ben dayanamayacağım artık ya.
Ulan başımıza gelen olaylara bak ya. Nasıl da karıştırdı ortalığı ya. Ben Zehra'ma ne diyeceğim şimdi? Of. Of. Zehra Hanım, bakın bu olaylarla benim hiç alakam.
Bunu bana nasıl yaparsın sahtekar? Senin yüzünden dedem kalpten ölüyordu. Utanmaz, arlanmaz adam. Bu.
Oha lan. Kızdıysa da o kadar da değil yani. Öyle de vurmaz herhalde. Vurur mu ya? Vurmaz vurmaz. Zehra.
Ziya Hoca bana bunu nasıl yaparsınız ha? Nasıl? Size güvenmiştim. Hayal kırıklığına uğrattınız beni.
Asıl sen bana bunu nasıl yaparsın Zehra? Ha? O yalancı sahtekar kadına nasıl inanırsın? Seni sevmiştim ben Zehra. Ama sen benim sevgime bile layık değilmişsin. Yazık.
Ne? Ne? Beni seviyor musun?
Evet.
Ziya Hoca beni seviyormuş.
Seviyorum. Ne var yani? Sevemez miyim ulan? Dayı bağırıyor, kurduğun hayallere bakayım. Ulan manyak manyak hayaller düşünüp durma. Allah'ım ya Rabbim, ne yapacağım ben şimdi? Of.
Ziya Hoca bana bunu nasıl yaparsınız ya? Ha? Ne demek bunlar, anlatır mısınız?
Bakın Zehra Hanım, bu akşam olanların hiçbirisi doğru değil. O kadın bir yalancı, bir sahtekar. Anlattığı hiçbir şey ya doğru değil, hepsi yalan.
Bakın Ziya Hoca, sizin özel hayatınız beni hiç ilgilendirmiyor. Sadece bunu bana daha önce söyleyebilirdiniz.
Ama bakın ben de size diyorum ki o kadın doğruyu söylemiyor diyorum. Anlattığı her şey yalan, doğru değil.
Onu kendi aranızda konuşursunuz artık.
Ne? Ne konuşacağım ben? Kimle konuşacağım?
Yarın karınızla buluşacaksınız ya.
Ya bakın Zehra Hanım, ben evli değilim diyorum size ya. Ne karısı ya, ne evlenmesi, ne buluşması, ne konuşması. Ben ne konuşacağım onunla? Neden bana inanmak istemiyorsunuz Zehra Hanım? Bunların hepsi iftira diyorum size. İnanmıyor musunuz bana ya?
Peki niye sahte evliliği kabul ettiniz?
Hop.
Önce kabul ettiniz. Ondan sonra vazgeçtiniz. Sonra birden kabul ediyorum dediniz. Bu fedakarlığınızın bir açıklaması olmalı Ziya Hoca.
Benim amacım sadece size yardım etmekti Zehra Hanım. Ama eğer bu sahte oyunu bitirelim diyorsanız bana uyar, bitirebiliriz. Ama aklınızdan çıkarmayın. Burada önemli olan olay şu. Ben haklı olduğumu kanıtlayacağım. Anlıyor musunuz beni? Bunu en kısa zamanda bu ev ahalisine de kanıtlayacağım. Hepiniz göreceksiniz. Benim bu kadını bulup bir an önce kendimi temize çıkarmam lazım ya. Oo paşam. Yine uykuya mı daldınız ya? Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. Kalk lan!
Yok yok uyumuyorum. Beyin jimnastiği yapıyordum kardeşim.
Benim bu kadını bulup kendimi temize çıkarmam lazım Şevket.
Konuş.
Kimle?
Kadınla.
Kadını nerede bulacağım oğlum ben bir daha ya?
Buluşalım dedi ya.
Nerede buluşalım dedi Şevket.
Evlenme teklif ettiğin yerde.
Bak Şevket. Şu an senin beynine kan gitmiyor. Uykudan da kalktın. Anlıyorum yavrum, anlıyorum da. Eğer böyle devam edersen o damarlarında dolaşan kan gidecek, beyin bulamayacak. Harbiden seni var ya burada çok kötü yapacağım ha.
O zaman ben susayım kardeşim.
Bir sus ya. Sus Şevket, sus. Konuşma, sus.
Tamam sustum kardeşim. Şimdi peki biz bu evden kovulduk mu kovulmadık mı?
Şevket. Şevket sen neyin peşindesin lan? Ha? Sen neyin peşindesin acaba?
Ya kardeşim şimdi kovulmadıysak sorun yok. Ama kovulduysak kendimize yatacak bir yer bulmamız lazım. Ondan sordum.
Ulan koyun can derdinde, kasap et derdinde ya. Şevket, buradan kovulup kovulmamamız önemli değil abicim. Benim kendimi temize çıkarmam lazım. Ben kendimi temize çıkarmadan buraya adımımı atmam. Üstümü değiştirip geliyorum. Yürüyüp gidiyoruz buradan.
Tamam.
Allah'ım ya Rabbim ya. Kovulduk mu diyor bana ya.
Ya güzel bir yerde ısınmıştım o yüzden dedim ya sıcacık. Allah.
Zehra, seni buraya baş başa konuşalım diye çağırdım. Bana her şeyi baştan anlatacaksın. Ziya Hoca'yı nerede ve nasıl tanıdın? Hı?
Dedeciğim, siz şeyden bahsediyorsunuz.
Lafı eveleyip geveleme. Dinliyorum.
Dedeciğim, söylemiştim ya. Biz ilk görüşte aşık olduk birbirimize. Dedeciğim, benim yüzümden çok üzüldüğünüzü biliyorum. İnanın ama inanın benim yüzümden bu durumda kalmanızı istemezdim. Ama
Ama ne Zehra? Ama ne?
aması şu dede, ben Ziya'ya inanıyorum. Ziya'nın yalan söylemediğine inanıyorum. Ziya özü de sözü de bir bir insan. Masum olduğunu da mutlaka kanıtlayacaktır bize. Ben Ziya'ya güveniyorum.
O bir şey değil de bu muhabbeti mahalleli duyarsa işte o zaman yandık yani. Ne susuyorsun oğlum? Bir şey söylesene sen de.
Ne söyleyeceğim be kardeşim? Söyleyince de topunu ağzımıza sokuyorsun. Düşünüyorum.
Neyi düşünüyorsun Şevket?
Hollanda Danimarka maçını ne olacak diye.
Hey Allah'ım ya. Daha önemli dertlerimiz var. Bence bunu düşün.
Kardeşim hava çok soğuk. Bu gece nerede uyuyacağız onu düşünüyorum.
Gel benimle gel.
Gir.
İyi akşamlar. Hale arayınca hemen koşup geldim. Büyük geçmiş olsun.
Tabii bu gece için bir tek sen eksiktin.
Zehra. Canım, iyisin değil mi? Ben de sorum ya. Tabii ki çok üzgünsün. Ya inanamıyorum size. Yani gerçekten inanamıyorum. Bu Ziya Hoca gerçekten evli mi şimdi yani? Bizi nasıl kandırdı? Peki biz buna nasıl kandık? Neyse. Ben bu Ziya Hoca hakkında bir araştırma yapacağım.
Araştıracakmış. Peki seni kim araştıracak?
Dedeciğim yapma Allah aşkına ya. Ünsal bize yardımcı olmaya çalışıyor, görmüyor musun?
Gölge etmesin, başka ihsan istemez.
Dedeciğim, lütfen biraz sakin olur musun? Lütfen.
Canım ben çıkıyorum.
Hayır Ünsal lütfen gitme ya. Dede haksızlık ama bu.
Evet, haksızlık. Ne olacak?
Hale, ben seni aşağıda bekliyorum.
Geçmiş karşıma bir de nispet yapıyor. Ziya Hoca'yı araştıracakmış. Biz araştırmadık, o araştıracak ha? O küçücük beyniyle aklı sıra bana laf çakıyor.
Dedeciğim ne ilgisi var?
Ablacığım lütfen. Bütün gece hepimiz neler yaşadık biliyorsun.
Biliyorum. Kimin yaşattığını da çok iyi biliyorum.
Ben de biliyorum ablacığım. Ben yaşattım. Haklısın tamam mı? Ben yaşattım.
Canım, sakin ol biraz. Sakin.
Zehra bana haklısın da deme. Ya hem ailemizi rezil ettin hem de bana akıl mı veriyorsun? Bana akıl verme Zehra ya.
Ablacığım. Ablacığım bak. Ben Ziya'ya inanıyorum. Onun evli olmadığına inanıyorum.
Lezzet uzmanı Korkmaz'la kısa bir ara.
Püfür püfür rüzgarın keyfini sürüyorlar. Geniş geniş salonlarda gönüllerince takılıyorlar. Havalı havalı asfaltın tozunu atıyorlar. Adamlar sınır tanımıyor. Sen de onlar gibi olmak istemez misin? Whoops'la o da mümkün. Çünkü şimdi Whoops'un birinci yaş günü şerefine Whoops'lular aralarında sınırsızca konuşuyor. Hem de 6 ay boyunca. Ha siz yine yatlar, katlar, arabalar mı sandınız? Ya bunları daha önceden konuşmamış mıydık? Whoops, mübalağa.